Merhaba arkadaşlar, ben Semih Karduz. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bugünkü görsel dersimiz içerisinde sizlere anlatacağımız konu daha önce oluşturmuş olduğumuz SQL'imiz üzerinde kurmuş olduğumuz Full Text Search isimli servisimiz hakkında bilgi vermek olacak. Öncelikle database'imiz üzerinde Full Text Search ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğiz arkadaşlar. Örnek sorgular ile nasıl çalıştığını, geri ne türde cevaplar verdiğini inceliyor olacağız. Full Text Search ile yapılan arama sonuçlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bize verdiği sonuçları ve vermiş olduğu sonuçların içerisinden Key ve Rank isimli değerlerin ne olduklarını kavramaya çalışacağız bugünkü görsel dersimiz içerisinde. Yani kısacası Full Text Search ile ilgili genel bir bilgi aktarmış olacağız ve yapısıyla alakalı sizlere bilgi aktarmış olacağız. Şimdi arkadaşlar, dilerseniz zaman kaybetmeden SQL Server 2008 sürümüne bir açalım arkadaşlar. Bağlanalım ve Full Text Search isimli özelliğimizi nasıl database'imiz içerisinde oluşturacağımızı incelemeye başlayalım. Hemen arkadaşlar, SQL Server Management Studio'muzu açıyoruz bunun için. Evet, açalım Management Studio'muzu. Evet, bağlanmamız için gerekli pencerede karşımıza getirildi. Şimdi arkadaşlar, biz yeni veri tabanımız içerisinde, yeni SQL Server'ımız içerisinde satgitsin user oluşturmuştuk yine. Ve şifremiz 123456 olarak ayarlamıştık. Tabi siz bunu farklı şekilde düzenlemiş olabilirsiniz. Farklı bir şekilde ayarlamış olabilirsiniz. Burada kendi şifrenizi gireceksiniz. Evet, Connect butonuna tıklayarak arkadaşlar veri tabanımıza bağlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, geliyoruz buradan database sekmemizi açıyoruz ve satgitsin db isimli veri tabanı ismimize sağ tıklıyoruz ve New Query diyoruz arkadaşlar. Yeni sorgu penceresi açıyoruz. Şimdi yeni bir full text search için yeni bir katalog oluşturacağız arkadaşlar. Bu kataloğu oluşturmak için yazacağımız komut, hemen başlayalım yazmaya. Create full text catalog diyoruz ve ismini vereceğiz arkadaşlar şimdi. Diyelim ki satgitsin full text ismi olsun. Evet, şimdi execute butonuna tıklayarak sorgumuzu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ve komutumuzun başarıyla çalıştırıldığını görmüş oluyoruz. Evet, bu komutumuzla beraber arkadaşlar bu veri tabanımız içerisinde satgitsin full text isimli yeni bir katalog oluşturmuş olduğumuzu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hemen buna bakalım. Full text kataloğumuzu set edeceğiz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Query penceremizi kapatıyoruz. Evet, kaydetmeyelim. Şimdi öncelikle ürün tablomuzda arama yapacağımız için Object Explorer'dan satgitsin db'miz içerisindeki tablolarımızdan ürün tablosunu arkadaşlar sağ tıklıyoruz ve Design modunda açıyoruz hemen. Evet, tablomuz açılsın hemen.
Evet, ürün tablomuz design modunda bize getirildi. Şimdi buradayken arkadaşlar yukarıdaki menüden Table Designer, bunun hemen altından Full Text Index isimli seçeneğimizi seçiyoruz ve karşımıza yeni bir adet pencere getiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen sol alt bölümde bulunan Add butonuna tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi Full Text for Product, yani product tablosu için bir full text alanı oluşturulduğunu söylüyor bize. Ve full text katalog ismimiz ise Satgitsin Full Text olduğunu zaten burada görebiliyoruz. Eğer birden fazla katalog oluşturmuşsak bunu da değiştirme imkanına sahibiz. İstediğimiz kataloğu seçme imkanına sahibiz. Şimdi ise arkadaşlar burada sütunlarımızı seçeceğiz. Yani arama yapılırken hangi sütunlar içerisinde arama yapılacağını söyleyeceğiz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şu hemen columns yazısının sağ tarafına bir sefer tıkladığımızda 3 tane nokta işareti bulunan buton gelecektir. Buna tıklıyoruz arkadaşlar bir kez. Ve hemen sütunlarımızı seçmeye başlıyoruz. Sütunlarımızdan öncelikli olarak name isimli sütunumuzu seçelim. Evet, name isimli sütunumuzu seçiyoruz. Veri tipi nvarchar olarak geldi. Arkadaşlar başka bir değişiklik yapmayalım burada. Hemen bir sonraki sütuna geçelim. Bir alt satırına tıklayarak yeni bir tane daha sütun ekleyelim. Burada da açıklama sütununu ekleyelim. Evet arkadaşlar, her iki sütunumuzu da ekledik. Buradaki işlemimizi tamamlamış olduk. Şimdi OK diyoruz arkadaşlar burada ve bu işlemi tamamlıyoruz. Daha sonra ise Close butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi işlemimiz tamamlandı. Şimdi ise bu ürün tablosunun ismine sağ tıklayalım ve Save Product diyerek ürün tablosu üzerinde yapmış olduğumuz değişikliklerin de kaydedilmesini sağlayalım. Arkadaşlar şimdi bu yapmış olduğumuz işlem ile ne yapmış olduk? İsterseniz hemen buna bir göz atalım. Birkaç tane sorgu çalıştıralım. Object Explorer'ımızı açıyoruz. Satgitsin DB isimli veri tabanı ismine sağ tıklıyoruz ve New Query diyoruz arkadaşlar. Ve yeni sorgu penceresinde hemen şöyle alt alta öncelikle select from where komutlarımızı yazalım. Hemen ardından from bölümüne product diyelim arkadaşlar. Seçeceğimiz alanlar ise product ID ile name olsun. Sadece bu bilgileri görmek isteyelim. Fakat where bölümünde arkadaşlar kullanacağımız değer contains olacak. Contains diyoruz. Hemen parantez açıyoruz bir adet ve diyoruz ki name sütunu içerisinde forms of diyelim şöyle inf neydi? Evet. Inflectional virgül Young diyelim. Burada young isimli kelimemizi arıyor olacağız arkadaşlar. Hemen tek tırnağımızı kapatalım. Virgül koyalım. Dilimizi ise language diyelim. Boşluk bırakalım. Tek tırnak içerisinde natural diyelim. Ve parantezimizi kapatalım. Evet, şimdi sorgumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Execute butonuna tıklayalım. Evet, young kelimesine bağlı olarak herhangi bir ürün arkadaşlar şu anda bize getirilemedi. Evet, ne olabilir başka? Ya da şöyle bir şey yapalım. Şu natural kısmını English olarak değiştirdiğimizde acaba sonucumuz gelecek mi? Hayır. Çünkü bizim veri tabanında bu alanlarımız İngilizce değil. Yine biz natural olarak tanımlamamızı yapalım arkadaşlar. Başka içeride herhangi bir ürünümüze bakalım. Ürün isminde young ya da başka bir şey geçen bir kelime bakalım arkadaşlar oradan. Ürün tablomuza sağ tıklıyoruz. Edit Top 200 Rows diyoruz. Evet, herhangi bir kelime seçelim misal olarak ürün isimleri altından. Evet, ne olabilir? Mesela bakın birden fazla geçen love kelimesi var. Evet, geçiyoruz hemen tekrar sorgumuz içerisine ve burada love kelimesini arayacağımızı söyleyelim. Evet, sorgumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ürün ID'leri ve isimleri otomatik olarak buraya getirildi. Love geçen her şey şu anda burada listelenebiliyor. Ürün ID'sini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen değiştirelim. Biraz daha farklı bir şekilde çalıştıralım sorgumuzu. Contains metodunun içerisini tamamen kaldıralım ve diyelim ki name isimli sütun içerisinde ben love kelimesini arıyorum diyelim. Evet, şimdi bu şekilde sorgumuzu çalıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine sonuçlarımız bize getirildi arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha farklı sorgular çalıştıralım. Misal ne gibi sorgular? Diyelim ki mesela şurada name isimli sütunda değil, buraya yıldız koyalım arkadaşlar. Bütün sütunlarda arıyor olsun. Evet, çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gelen veri sayımız çoğaldı. Bakın şurada 5 ID'li ürünümüzde isminde love kelimesi geçmiyor. Fakat bu getirilmiş. Nedenine bakalım hemen. Açalım tablomuzu. Evet, şurada yukarıda açıktı zaten. Evet, 5 ID'li ürünümüze gidelim. Açıklamasına bakalım arkadaşlar. Acaba açıklamasında geçiyor muydu böyle bir şey? Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın açıklama alanında love kelimesi geçmesinden dolayı bu ürünü de getiriyor. Yani hem isim hem de açıklama alanlarında bizim aramış olduğumuz kelimelerin geçiyor olması artık sonuçların bize getirilmesi için yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi bir de contains komutuyla arkadaşlar bu sorgularımızı çalıştırıyorduk. Bir de şöyle bir şey yapalım. Contains table isimli bir function'ımız daha var. Bunu çağıralım ve diyelim ki product isimli tablomuz içerisindeki bütün sütunlarda arıyoruz.
Love kelimesini diyelim. Bakın, şimdi sorgumuzu tekrar çalıştıralım. Evet, burada bir hata elde ettik. Evet, hemen şunu bir inceleyelim. Tabii biz bunu yanlış yere yazdık arkadaşlar. Bunu where komutuna değil, doğrudan from komutu içerisine yazmamız gerekiyor. Nereden? İşte şu tablodaki bu verileri bize getir. Bize doğrudan tablo şeklinde sonuç verecektir. Hemen execute butonuna tıklayalım. Evet, şu anda görmüş olduğumuz hata select kısmında arkadaşlar. Burada da yıldız koyuyoruz. Çünkü bize buradan gelecek olan tablo içerisinde name ve product ID isimli sütunlarımız olmayacak. Tekrar execute ediyoruz. Tabii şu seçim işlemini bırakalım. Execute ediyoruz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi key ve rank isimli iki tane sütun karşımıza getirildi. Peki nedir bu key ve rank olayı arkadaşlar? Şimdi hemen bundan bahsedelim size. Bu tabloda rank ve key isimli iki alan geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Key alanı arama işleminin yapılmış olduğu katalog oluşturulurken, biz bir katalog oluşturmuştuk hatırlıyorsak, orada kullanmış olduğumuz primary key değerlerini alır. Yani buradaki bizim key isimli sütunumuz bizim bu katalog oluşturulurken kullandığımız primary key değerini alıyor. Rank alanı ise arkadaşlar, aranan kelimelerin bulunmuş olduğu satırlar arasında kendisi otomatik olarak bir derecelendirme yapıyor. Şimdi bir not olarak bahsedeyim. Bu yapılan derecelendirme sayesinde, peki bizim ne işimize yarıyor sorusuna cevap olarak, bu yapılan derecelendirme sayesinde arkadaşlar, aradığımız kelimenin daha çok geçtiği satırlardan daha az geçtiği satırlara doğru sıralanmış bir tablo görüntüsü elde etmemiz mümkün. Ne gibi mesela? Biz buradan gelecek olan rank alanını bir order by komutuyla sıralayacak olursak, değeri yüksek olandan az olana doğru, içerisinde kelimenin en fazla geçtiği veriler en önce gelmeye başlayacaktır arkadaşlar bize. Buradaki rank değerimiz bizim bu işimize yarıyor. Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen biraz daha komutlarımızı değiştirerek yine sorgularımızı yapmaya devam edelim. Misal olarak şu from bölümünü kaldıralım arkadaşlar. Gelelim. Hemen select bölümü altına diyelim ki product ID, öncelikle ürün ID'sini bize versin. Ürün adını versin ve aynı zamanda da rank değerini versin arkadaşlar bize. Hemen from kısmında diyelim ki product tablosundan veri çekeceğim. Aynı zamanda inner join komutu kullanarak diyelim ki biz contains table kullanarak ürün tablosundaki bütün alanları alacağız. Arayacağımız kelime love kelimesi olacak arkadaşlar. Diyelim ki hemen buna da bir isim ataması yapalım. As diyelim. Product result diyelim arkadaşlar. Ürün sonuçları results diyelim. Hemen altına gidelim on.
Product'ın product ID'si eşit olsun diyelim. Product results'un, evet, yukarıda tanımlamış olduğumuz product results'un altında bulunan key isimli sütuna eşit olsun diyelim. Ve gelen verileri de hemen order by komutu ile arkadaşlar rank isimli sütunumuzu tersten sıralama işlemi yapalım. Ve execute diyelim arkadaşlar. Evet, execute butonuna tıklıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz sorgu sonucuna bakacak olursak en altta rank değeri daha düşük olan verilerimiz, ürün isimlerimiz ve ürün ID'lerimiz görmüş olduğunuz gibi ekranımıza listelendi ve bu işlemimiz de tamamlanmış oldu. Evet, ileride daha farklı ve daha karmaşık sorgular da yapacağız arkadaşlar. Mesela hem şu anda burada mesela bize yaptık ki ürün sonuçlarına göre, daha sonra sadece isim sonuçları, daha aynı zamanda açıklama sonuçları şeklinde karmaşık sorgular da yapıyor olacağız arkadaşlar işlemlerimiz arasında. Şimdi arkadaşlar dilerseniz hemen şöyle bir şey yapalım. Bahsetmiş olduğumuz gibi karmaşık sorgularımızı yapalım. Mesela hem isim hem de açıklama alanında sorgular yapıp bunların rank değerlerini farklı farklı ekranımıza getirme işlemlerini yapalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar, bunun için şu select'ten sonrasını bir kaldıralım olduğu gibi. Diyelim ki burada hemen şöyle alt tarafa gelelim. From komutumuzu koyalım. Where kullanmayacağız burada. From'a diyelim ki product ürün tablosundan veri çekeceğiz. Aynı zamanda left outer join diyelim arkadaşlar. Hemen geliyoruz altına contains table komutunu kullanalım. Ve diyelim ki biz ürün tablosu içerisindeki name isimli sütunda sorgu yapacağız. Love isimli kelimeyi diyoruz. As diyelim arkadaşlar, buna hemen bir isim atayalım. Diyelim ki name results diyelim. İsim sonuçları. Hemen altına diyelim ki on product altındaki product ID eşit olsun. Name result'umuzun, pardon yanlış yazdık. Name results'larımızın altındaki key isimli sütunumuzdaki değerimize. Aynı zamanda hemen gelelim arkadaşlar. İkinci bir left outer join kullanalım. Left outer join diyoruz. Hemen alt tarafa geçelim. Diyelim ki yine contains table komutunu kullanalım. Yine product tablosunda sorgu yapacağız. Fakat bu kez description alanında sorgu yapacağız. Yine love kelimesini arayacağız diyelim. Hemen buna da bir isim atayalım.
Description results diyelim arkadaşlar. Yine burada on product'ın product ID'si eşit olsun diyoruz biz. Bu kez description results'umuzun altındaki K'ye diyoruz. Hemen gelelim. Hangi alanları seçip kullanıcıya göstereceğimizi de belirtelim. Diyelim ki misal birinci olarak product ID. Bunun dışında ürün ismini hemen geçelim aşağıya. Diyelim ki, pardon, şöyle satır ilerletelim. Name results'larından yine rank'ı göstersin bize. As diyelim hemen name rank ismini atayalım. Hani bu rank değerinin hangi sütuna bağlı olduğuna bakmış olalım. Aynı zamanda bir de description results diyelim arkadaşlar. Bunun altındaki rank değerini alalım. Ve yine buna da diyelim ki as description rank diyelim. Sorgumuz bitti. Şimdi arkadaşlar dilerseniz hemen bir test edelim bakalım sorgumuzu. Hemen gelip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir hata aldık. Hatamızın ne olduğuna bakalım. Büyük ihtimalle şurada kelimeyi yazarken bir hata yaptık arkadaşlar. Tabii şu arada virgül koymadık. Tekrar çalıştırıyoruz sorgumuzu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine sonuçlarımız elimize getirildi. Diyor ki burada isme göre belli bir işleme tabi tuttuğumuzda rank değerlerini kontrol ettiğimizde 48 daha yüksek olduğunu bize gösteriyor. İçinde bakalım başka daha düşük var mı? Yok. Description alanlarına bakalım arkadaşlar. En yüksek değerine 32 var. Evet, iniyoruz aşağıya. Evet, en yüksek değerinde 32 olduğunu görüyorsunuz. Yine burada order by kullanıp hem isim, öncelikle isim, hemen ardından description alanlarına göre belli bir sıralamaya tabi tuttuğumuzda öncelikle 48 olanlar en başa gelecektir. Hemen ardından ise description rank'i 32 olan verilerimiz yan yana gelip artık işlemlerimizi de tamamlamış olacağız. Tabii bu sizin kullanacağınız yapıya bağlı olarak değişebilir. Fakat arkadaşlar genel olarak full text search özelliğimizin kullanım şekli budur diyelim. Key ve rank değerlerinin ne iş yaptığını sizlere aktarmış olduk bu sayede ve full text search ile arama işlemlerini nasıl yapabileceğimizi sizlere elimizden geldiği kadar aktarmaya çalıştık. Dilerseniz bugünkü görsel eğitimimizde genel olarak neler yapmışız hemen slaytımızdan bunlara bir göz atalım arkadaşlar. Evet, bakacak olursak Full Text Search ayarlarının nasıl yapılacağını, daha doğrusu veri tabanımızda Full Text Search kataloğunun nasıl oluşturulacağını görmüş olduk. Örnek sorgular çalıştırdık arkadaşlar. Full Text Search ile yapılan arama sonuçlarımızı inceledik, ne gibi değerlerimiz geliyor diye. Aynı zamanda key ve rank değerlerinin ne olduğunu kavramaya çalıştık. Bunların kullanım şekillerine baktık ve ne gibi yerlerde kullanılacağından da sizlere bahsetmiş olduk arkadaşlar.
Ve bu şekilde bir görsel eğitimimizin daha sonuna geldik. Arkadaşlar, konu hakkında sorularınız olursa skardüz@yazilimhocasi.com mail adreslerinden veya yazilimhocasi.com forumlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yazilimhocasi.com görsel videosunda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.